Afganistan'da Taliban'ın elinde 5 yıldan bu yana tutsak olarak bulunan Amerikan askeri Bowe Bergdahl varılan anlaşma çerçevesinde serbest bırakıldı. Taliban'ın elindeki son Amerikan askeri olan Bergdahl'ın 18 Taliban militanı tarafından ülkenin doğusunda Amerikan Özel Kuvvetlerine barışçıl bir şekilde teslim edildiği açıklandı. Başkan Barack Obama ise Amerikan ordusunda çavuş olarak görev yapan Bergdahl'ın serbest bırakılmasından memnuniyet duyduğunu ifade ederek yaşananların savaş meydanında hiçbir askerin geride bırakılmayacağı sözünün tutulması olarak değerlendirdi. 28 yaşındaki Bergdahl 30 Haziran 2009 tarihinden bu yana Taliban'ın elindeydi. Katar'ın arabuluculuğunda Taliban temsilcileriyle yapılan müzakerelerde Küba'daki Guantanamo kampında tutulan 5 Afgan terör zanlısının Bergdahl karşılığında serbest bırakılması kabul edildi. Afgan tutuklular öncelikle Katar yönetimine teslim edilecek. Talibansa yaptığı açıklamada varılan anlaşmanın kendileri açısından büyük bir başarı olduğunu kaydetti.